Bu çalışmaları biz yaklaşık dört yıldır düzenli olarak yapıyoruz. Atatürk Maskı belli periyotlarla kirleniyor. Ee, bölgede bir kuş trafiği var.
Bu kış trafiğinden dolayı kuş artıkları, işte yiyecek artıkları belirli noktalarda birikiyor. Bilhassa Atatürk maskının sol yüzeyindeki kulak içi ve kaş üzerinde orada bir kuş evi var. Kuş oraya yuva yapmış, orada ikamet ediyor ve orayı kirletiyor. Ve bu kir zamanla su etkisiyle, rüzgar etkisiyle yayılıyor ve kötü bir görüntü ortaya çıkartıyor. Biz de belli periyotlarla bu oradaki yaşayan canlıya zarar vermeden, onun da haklarını gözeterek ilgili temizliği yapıyoruz, bakımını yapıyoruz. Düzenli periyotlarla indiğimiz için yüzeyde bir e, aksaklık var mı, bir e, kötü durum var mı, bunu da görme, raporlama imkanımız oluyor. Çünkü e, oldukça güneşe maruz kalan bir bölge, e, rüzgar etkisi, yağmur etkisi ve güneş e, beton yapıyı çok zarar e, çok zarar verebiliyor. Bunları da raporlama imkanımız oluyor.